Bitko. Ay Mayıs ayı bizim, kupalar bizim. Avrupa titriyor silinmez izin. Durduramaz kimse kesilmez hızın. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Ağlarla buluşan çok güzel goldü. Yer kalmadı raflar kupayla doldu. Rakip takımların havası soldu. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Kupalar bizim. Ağlarla buluşan çok güzel goldü. Yer kalmadı raflar kupayla doldu. Rakip takımların havası soldu. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Kupalar bizim. Kupalar bizim. Cimbom kupalarla şahlara kalkar. Kartala kanarya gıptayla bakar. Aslanın korkusu hepsini yakar. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Cimbom kupalarla şahlara kalkar. Kartala kanarya gıptayla bakar. Aslanın korkusu hepsini yakar. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Kupalar bizim. Cimbom kupalarla şahlara kalkar. Kartala kanarya gıptayla bakar. Aslanın korkusu hepsini yakar. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Cimbom kupalarla şahlara kalkar. Kartala kanarya gıptayla bakar. Aslanın korkusu hepsini yakar. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Kupalar bizim. Ay Mayıs ayı bizim, kupalar bizim. Avrupa titriyor silinmez izin. Durduramaz kimse kesilmez hızın. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Ağlarla buluşan çok güzel goldü. Yer kalmadı raflar kupayla doldu. Rakip takımların havası soldu. Mayıslar bizimdir kupalar bizim. Kupalar bizim. Cimbom kupalarla şahlara kalkar. Kalk kalk kalkar. Kartala kanarya gıptayla bakar. Gıptayla bakar. Aslanın korkusu hepsini yakar. Hepsini yakar. Mayısını yakar. Mayısını yakar. Mayısını yakar. Mayısını yakar. Yakar. Mayısını yakar. Mayısını yakar. Mayısını yakar. Mayıslar bizimdir, kupalar bizim. Kupalar bizim. Kupalar bizim. Aslanlar golleri attıkça attı. Öz Alim sevinçten yerlere yattı. Yerlere yattı. Mayıs ayı geldi bir daha tattı. Bir daha tattı.
Mayıslar bizimdir, kupalar bizim. Kupalar bizim, kupalar bizim, kupalar bizim.